Merhaba arkadaşlar. Küçük Çiftçi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ok yapımını göstereceğiz. Ee, bize lazım olan şeyler. Burada bir tane bıçak, bir tane bıçak, küçük çubuk, ip, bir de büyük çubuk. Telefon şarj etmesin diye yapıyoruz. Evet, şimdi bunu al diyoruz. Sizin nasıl bilmiyorum, benim böyle bir şey. İlk önce daha güzel kanı şuraya şöyle buraya böyle bir çentik yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya şöyle bir çentik yapıyoruz. İstediğiniz ağaçtan olabilir. İster meşe, ister ama böyle çiğ olmayacak. Daha yeni kopartılmış olacak yani. Esnek olması lazım ki daha güzel atabilirsin. Evet, yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Aynı işlemi aynı işlemi diğer iki tarafa yaptıktan sonra ben geliyorum. Evet arkadaşlar, aynı işlemi her iki tarafa da yapıp geldim. Hızlı olmaya çalışıyorum çünkü bir tane daha video gelecek. İpimizi açıyoruz. Çünkü bak, burası çok önemli. Bunu iyi yapmam, iyi yapmamız lazım. İlk önce ipimizi açıyoruz. Açtık. Boyun bu kadar yeter. Evet, şimdi. Şimdi ilk önce ipimizi bir tarafa bağlıyoruz. Bağlıyoruz. Bağladık. Sıkı bağlayın, çıkmasın. Gözünüze gözünüze çarpmasın Allah korusun. Evet. Bağladık. Şimdi böyle tutuyorsunuz. Tam bunu Böyle tuttunuz. Sonra şuraya abandırıyorsunuz. Böyle. Hmm, ben size nasıl göstereyim? Şimdi böyle bir okumaz olur. Tepeden bağladık. Şöyle yaptınız. Şimdi olması için, yani güzel olması için şöyle ipi boyuna göre kesiyorsunuz. Tam şuradan kesin. Tam şöyle şuradan. Tam tam şöyle şu düğümün yanından keseceğiz. Tam düğümün yanında. Evet, kestik ipimizi gördüğünüz gibi. Boyun ayarladık. Şimdi şöyle şuradan geçiriyoruz. Şuradan şöyle geçirdik. Şurayı şöyle küçük bir düğüm atar gibi yapıyoruz. Gevşek düğüm atar gibi. Yaptınız değil mi? Gevşek düğüm atar gibi yaptık. En önemli kısım burası. Bunu tam düğüm atmıyorsunuz ama. Şöyle bir şey ortaya çıkacak. Tamam mı? Şimdi buradan abanacaksınız. Nasıl göstereceğim ben size. Görüyor musunuz? Buradan böyle abanacaksınız. Düğümünüzü attınız. Evet arkadaşlar. Buradan abanıyorsunuz. Ve ipi böyle aşağı çekiyorsunuz. O deliği, o deliğe oturtacaksınız. Sonra ipi hemen çekeceksiniz. Bir dakika olmadı arkadaşlar, yapamadım. Evet, oldu. Böyle yapıyoruz. Dediğim gibi. Aşağı aşağı en aşağı o deliğe oturana kadar böyle getiriyoruz. Getiriyoruz. Ve o deliğe gelince çektik. Şimdi ok böyle bir hal aldı. Ok böyle bir hal aldı. Sonra hemen hemen buna geçiyoruz. Siz ucunu sivriltebilirsiniz, sivriltmeye, sivriltemezsiniz. Ben hemen sivrilteceğim. Size nasıl sivriltimi göstereceğim. Çok da sivriltmek istemiyorum. Şurada araba var da.
Evet. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi okumuz tamam. Her şeyimiz tamam. Şimdi bunu alıyoruz. Gördüğünüz gibi aldık. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ok atma sırası. Evet arkadaşlar. Okunuz, okunuzu, okunuzu aldınız. Koyuyoruz okumuza. Ve çekip gördüğünüz gibi okumuz başarılı. Görüşürüz. Videoma abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.